Avrupa'da koruyucu ailelerde yaşanan skandallar bitmek bilmiyor.
Geschokt. Het gezin
Son olarak Hollanda'da yaşanan koruyucu aile dehşetinde istismara uğrayan küçük kız yaşam mücadelesi veriyor.
Maar bij de ging het juist heel
Küçük kıza aşırı şiddet uygulayan üvey anne ve baba hakkında yapılan yeni açıklamalarsa adeta kan dondurdu.
In het ziekenhuis, nog steeds. De politie
Hollanda'nın Vlaardingen kentinde yaşanan olayda savcılık koruyucu aileyi kasten öldürmeye teşebbüs ve ağır yaralama suçlarını işlemekle suçladı.
willen niet vragen reageren, maar ze zeggen dat ze lang dachten dat het meisje mishandeld was.
Savcılık ayrıca koruyucu anne ve babanın tutukluluk süresinin 14 gün daha uzatıldığını ve haklarındaki suçlamalara kişinin özgürlüğünü kısıtlama suçunun da eklendiğini açıkladı.
Hebben gemaakt. Ook zou het meisje zelf heel vaak bezoeken. Arresteerd. Of
Savcılık olayla ilgili soruşturmanın sürdüğünü belirtirken ağır suçlamalar nedeniyle üvey anne ile babanın tam kısıtlama altında tutulduğunu bildirdi.
en waarom het meisje dan toch nog eerder deze
Hollanda'da geçen hafta yaşanan acı olayda 10 yaşındaki kız çocuğu ciddi fiziksel yaralanmalar ve çok endişe verici bir durumda hastaneye kaldırıldı. Yaralanmalarının nasıl olduğuna dair şüpheler olduğu için polis bir soruşturma başlattı ve küçük kıza koruyucu aile tarafından ağır şiddet uygulandığı ortaya çıktı. Olayla ilgili açıklama yapan Vlaardingen Belediye Başkanı, hastaneye kaldırılan küçük kızın yoğun bakımda yaşam mücadelesi verdiğini söyledi. Belediye Başkanı yaşanan acı olayın tüm şehir için çok kara bir gün olduğunu sözlerine ekledi. Hollanda medyasında çıkan haberlere göre küçük kız uzun bir süredir aşırı şiddete uğruyor ve istismar ediliyordu.
Bewoners zijn ontzettend geschrokken. Veilig is.
Küçük kızın yaşadıklarıyla ilgili okul yönetimi ve biyolojik annesi de defalarca yetkilileri uyardı.
Veilig Maar bij de verklaringen ging het juist heel erg mis.
Mahallede yaşanan komşular da kız çocuğuyla ilgili endişelerini uzun süredir dile getiriyordu.
Steeds. De politie denkt dat haar pleegouders haar hebben mishandeld.